Demirören Yayınları özel koleksiyon eserleri serisinden Ermenistan ordusu tarafından işgal edilen Karabağ'ın acı dolu zaferini ele alan bir eser. Karabağ Sana Kavuştuk. 30 yıl önce Karabağ'daki Türk köylerinde yaşanan katliamları çarpıcı bir gerçeklikle ele alırken 27 Eylül 2020'de başlayan ve 44 gün süren Vatan Savaşı'nın ardından Karabağ'ın Türklere kavuşma sürecini anlatıyor. Tarihe ışık tutan fotoğraflar ve tanıkların ifadeleriyle zenginleştirilen kitap, hafızalardan silinmeyecek bir dönemi gözler önüne seriyor. Savaş muhabirliğinin önde gelen isimlerinden Fulya Öztürk tarafından hazırlanan ve Karabağ'ın 30 yıl süren acılı sürecini anlatan kitap, Türkçe ve Azerbaycan Türkçesi olarak çift dilde sunulmaktadır. Lüks kutusu ve isme özel numaralandırılmış sertifikasıyla sunulan Karabağ Sana Kavuştuk, koleksiyonerleri ve tarih meraklarını bekliyor. Demirören Yayınları, kültürel mirasın izinde.